Japonya'daki bu süpersonik hızlı tren ile suyun altındaki avını avlayan şu minicik yalıçapkını kuşunun ortak sırrı ne olabilir? Ya da giysilerindeki şu cırt cırtın, aslında köpeğinin tüylerine yapışan sinir bozucu bir bitkiden kopyalandığını biliyor muydun? Bu tesadüf değil. Bu, mühendisliğin en zekice ve en mütevazı hali. Bu, doğanın milyonlarca yıllık Ar-Ge laboratuvarından kopya çekme sanatı. Yani biyomimikri. Hikayemiz Japonya'da başlıyor. Mühendisler, Shinkansen hızlı trenlerini tasarladığında büyük bir sorunla karşılaştılar. Tren, tünellere yüksek hızla girdiğinde, sıkışan hava yüzünden tünelin çıkışında büyük bir sonik patlama sesi oluşuyordu. Bu ses, kilometrelerce öteden duyuluyor ve çevrede yaşayanları rahatsız ediyordu. Ekibin başındaki mühendis Eiji Nakatsu, aynı zamanda bir kuş gözlemcisiydi. Ve bir gün doğada kendi probleminin çözümünü gördü. Bir yalıçapkını kuşunun havadan suya, yani iki farklı yoğunluktaki ortama girerken neredeyse hiç su sıçratmadığını fark etti. Sır, kuşun uzun ve aerodinamik gadasının şeklindeydi. Ekip, trenin ön tasarımını tamamen değiştirip yalıçapkınının gadasını birebir kopyaladı. Sonuç? Muhteşem. O rahatsız edici patlama sesi ortadan kalktı. Üstelik tren, yüzde on beş daha az enerji harcayarak yüzde on daha hızlı gitmeye başladı. Doğa bir kez daha insan mühendisliğine dersini vermişti. Şimdi de başka bir probleme gidelim, kirlenme. Neden bazı yüzeyler hemen kirlenirken, lotus çiçeğinin yaprakları en çamurlu sularda bile her zaman tertemiz kalır? Sihir mi bu? Hayır, bu nanoteknoloji. Bilim insanları lotus yaprağını mikroskop altına koyduklarında, yüzeyin aslında pürüzsüz olmadığını, suyun tutunamayacağı minicik, nanoj yapılarla kaplı olduğunu gördüler. Su damlası, yaprağa değdiği an bir bilye gibi yuvarlaklaşıyor ve üzerinde durduğu kiri de alarak akıp gidiyordu. Bu keşif, Lotus etkisi olarak adlandırıldı ve bugün kullandığımız kendi kendini temizleyen dış cephe boyalarının, kumaşların ve camların ilham kaynağı oldu. Doğanın patent ofisi bunlarla sınırlı değil. Bakın daha neler var. Köpekbalığı derisi, üzerindeki mikroskobik desenler, bakterilerin yapışmasını engeller. Bu yüzden hastanelerde bakteri üretmeyen yüzeyler için ilham kaynağı oldu. Termit yuvaları, hiçbir enerji harcamadan iç sıcaklığı sabit tutan dahiyane bir havalandırma sistemine sahiptir.
Bugün bazı binalar bu sistemi taklit ediyor. Kambur balina yüzgeci, üzerindeki o yumrular aerodinamik bir harikasıdır. Bu tasarım, daha verimli rüzgar türbinleri için kopyalanıyor. Yalıçapkını, lotus çiçeği, köpek balığı, termitler. Milyonlarca yıllık evrim, doğayı dünyanın en büyük, en başarılı ve en verimli Ar-Ge laboratuvarı haline getirdi. Sorunların çözümleri zaten etrafımızda. Ama biz, modern teknolojiye olan kibrimiz yüzünden çoğu zaman bu çözümleri görmezden geliyoruz. Her şeyi sıfırdan, kendimiz icat etmemiz gerektiğini sanıyoruz. Belki de yirmi birinci yüzyılın en büyük mühendislik dehası, yeni bir formül bulmak değil, doğanın milyonlarca yıldır bize fısıldadığı sırları dinlemeyi öğrenmektir. Çünkü en büyük mucit, doğanın ta kendisidir. Doğadan ilham alan başka hangi icatları biliyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler.